Gel bakalım. <laughs> Oh. <laughs> Aferin benim kızıma. Lala. <laughs> Üstümü kirleteceğim. Bana. Yürü. Doğru. Koş eve git, koş. Minnoşum. Aa. Arkadaşlar yemlikler de çıkmış. Köpeğimiz birkaç gündür yok. Buna bakmaya gittim ama orada bir köpek var dediler. Muhtemelen bu bizimki gitmiş. Ay be, havalar tekrardan ısınmaya başladı. Böyle. Burası Mamakol'un bahçesi. Sürülmüş bir tarlaları var. İçinde de yemlik çıkmış. Ot da çıkmış arkadaşlar. Karşıdaki evde bizim evimiz. Çadırda bizim hayvanların bulunduğu çadır. Bahçede de bir at, bir tay var. Bir tane de sıpamız var. Evet, köpeğimiz de eve doğru gitmeye başladı. Bakalım bu mahallede başka bir köpeğimiz var mı? Aa. Karşıya gideceğiz. Hadi bakalım. Bakın üstüm başım kir içinde. <laughs> Burada bir dere suyu akıyor. Hayvanların içinde olunca böyle kirleniyoruz. Öyle. Otlar da çıkmaya başlamış arkadaşlar. Bakalım. Yürüyelim. Burası Seller Mahallesi. Böyle bu ağaçlar.
Bayağı meyve veriyor arkadaşlar. Can eriği. Geçen yıl oldukça meyve vermişti. Bu yıl da ne olur bilemiyoruz. Burada da bu tarlayı sürmem için verdiler. Bayağı geniş bir tarla. Bakalım ne olur. Ne ekeriz? Ağaç, kavak ağaçları var. Güzel güzel. Kocaman olmuşlar. Güneşe gelince flulaşıyor görüntü. Evet. Oh. Burada da su depoları yapmışlar. Güzel görünüyor. Oh. Geldiğimiz yöne doğru bir bakalım. Evet. Kuş cıvıltısı var. Bu ağaç acaba ne ağacı? Bakalım. Wow, ceviz ağacına benziyor. Hakikaten bayağı çelik var bunda. Oh. Evet, seçim çalışmaları var. Bunun için farklı partiler çalışma yapıyorlar. Bunlar eski yapılar arkadaşlar. Öyle. Gökyüzü de bayağı güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, güzel bir ilkbahar havası var.
Eski yapılar bayağı da bir çatlamış ama yine de hala ayakta duruyorlar. Oh, bir tane de pisi pisi var. Bektaş amca. <laughs> Psiko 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 pisi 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 pisi. Oh, kaçtı buradan. Oh, çırak.
Ora, ora buyur. Rekamadan dur anne.
No no.
Gel handur. Hat gel handura, diye gel handura.
Kaçık kim?
Haşk haşk.
Ha, ben kuçka bakmaya geldim.
Küçük burada ray basar da yakış.
Bir tane daha var, bir tane diğeri.
He?
Bir tane gördüm de.
He.
Diğeri yok. E ne diyorsun sen?
Ne yapacağım işte? Biz ekmeğimizi yiyip yatıyoruz.
He.
<laughs> He. Gel.
Ekmeğini yiyip yatıyorsun. Sen evini çekeyim, buraları bir çekeyim.
Çek.
Tabii burada çocuklar var.
Bunlar da gittiler.
Oyun. Nereye?
Ne bileyim gizli gittiler. Ne geldiler ne gittiler.
Nasıl gizli?
Kişi. Bunlar bize bakıyorlardı. Gece Loyuzca binmiş. Loyuzca her diye kişi çıkıyor aşağı. Hatta kaya sor şu. Yani sor yani.
E, sana söylemediler mi gideceğiz?
Yok giderken bize söylüyor.
Kaçmışlar mı?
He. <laughs> He.
He? Kaçmışlar.
He, bak.
Vey. İyiymiş valla. Demek hep bakıcılığı bırakıp kaçmışlar.
He, soçmuşlar. Saçlarlar. Evi batıracaklar. Gitseler benden seviniyor.
<laughs> Kızdın mı onlara?
He?
Kızdın mı yoksa onlara?
Yok ulan. Yok. Zıkkım bile deme.
Niye kaçtılar bunlar?
Kimse zıkkım demem ki. İşte gitmişler işte bu demek beğenmemişler.
Hemen. He, havalarda ısınmış be.
Öyle mi? Orayı bu sefer orada kocası hakimdir diye biliyor belki.
Ha?
İsmi Hakim.
Ha, çocuğun ismi Hakim.
Hakim orada bir şeyde ekmekçilikte çalışıyor. Ekmekçilikçi ekmek ne yapıyorum bilmem ne diyor. İşte bir adamın da orada hele bir lokantası var, orada çalışıyor.
Belki de onun orada herhalde sezon açılmıştır, gitmiştir o belki.
He.
Ha, Bektaş amca Döne teyzeyle beraber. Şimdi keçi doğumları var. Ben şu kutka bakayım gideyim.
Sen buyur. Sen, hayır, sen isten.
<laughs> Bir uğrayabilirim, şöyle bir bakayım da.
<laughs> Ne?
Uğrayabilirim ayaküstü.
Tamam, olur.
Kutka bir bakayım gelirim.
Ha, tamam.
Hadi bay bay.
Bekliyoruz.
Tamam. Herhalde burada değil. Vay be. Evet, Kırkısrak köyüne bağlı Seller Mahallesi burası arkadaşlar. Yukarıda Güno amcanın evi bulunuyor. Burası da Haydar Sel'in evi. Az önceki de Bektaş Sel'in eviydi. Kendisi kısa bir konuşma gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle gelmişken bu evleri bir gösterelim. Mahalleyi özleyenler için bir video olmuş olur. Oo, Gülistan teyze. Tu çi dikî?
Ben geldim, bir tane buldum.
Nerede?
O arada yatıyordu, o şimdi buradaydı. Nice olursa bilmiyorum.
Ha.
Var onu.
Vay, pisiye bak.
De gel otur, gel. Ama mirişkan verme. De mirişkan memo.
Sen benden aldıklarını hep kaçırtmışsın tilkiye.
Tilki götürdü.
He?
Tilki götürdü.
Niye, hep onları mı götürmüş?
Ha, hep onları götürdü. İkisini götürdü.
Allah Allah.
Ya, iki kaldı. De gel, gel.
Gelmeyeyim de o hangisi, devamlı buraya gelen bir köpek var, o mu?
Vallahi bilmiyorum.
Kafası kara. Onu gördüm. Bir tane 2-3 gündür yok. Bize doğumlar olunca biz şey yapamadık.
Ha, birisi buradaydı şimdi, tamam.
O bir tanesini ben karşılaştım yolda gelirken, onu gördüm de.
Gitti mi o, yok mu?
Var sağa var.
Ama orada gördüğünle burada gördüğün aynı mıydı?
Aynı, aynı. Geldi buradan yattı. Ben kızdım. Ben dedim git eve.
He.
Kalktı, eve gitti.
Daha ne diyorsunuz?
Ne yapak, uğraşıp duruyorum. Ne yapak?
Burada güzel çiçekler çıkmış ha.
Leyla, hani çiçekler? Hani?
Aha.
Sana Avna, kıç kıç kıç.
Bahçede güzel güzel çiçekler çıkmış.
De gel otur, gel. Da çima kışık handol noni?
Vallahi.
He.
Ben böyle böyle yürüdüm sonra <laughs> geldim.
Le, keçiler geldi.
Ha?
Keçiler geldi.
Keçiler.
He.
Keçiler burada bırakmıyoruz. Doğumlar var.
Me hiç bırakmıyor.
7 bir haftadır bırakmıyor. 7, 8, 5, 9 yavru yapıyorlar.
He. Günden.
He he. İşte
İyi mi? Oğlaklar iyi mi?
Oğlaklar iyi. Az
Sen yerini yaptın mı?
Yeri?
Yani başka ya annesinin yanında mı?
Annesinin yanındalar da zaten biraz büyüsünler, doğumlar da azalır. Otlar da çıktı, daha da anneleri gider, onlar burada kalır.
Sen daha geç gidersin belki.
He, bizim yayla daha kar var.
He.
Kar eriyince biz hemen kaçarız.
He?
Kar eriyince biz hemen kaçarız dedim.
Tabii tabii. De gel otur.
No no, harma harma.
Her çerçe tuka, her çerçe.
Keçi, oğlaklar küçük, keçiler doğuruyor. Ha?
Tilki götürdü, ikisi daha ver.
He he, artık satılık yok.
Ne oldu, ne oldu?
Milişler yeter artık.
Sen yeme şey yumurta, sen yumurta satıyor musun?
Parasıyla bedava demiyor.
Satıyorum.
Bedava demiyor parasıyla.
Kaça şey Kolyesi?
5. Tanesi 5.
Tanesi 5.
Evet.
Kolyesi öyle kaça geliyor? 100.
Vallahi bilmem. Hesaplamak lazım. 150'ye geliyor olabilir.
125 100 kaç?
5.
Ben gideyim bunları içeri koyayım da gelin haydi.
He, koy koy. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle kızım. Annene selam söyle.
Tamamdır. Hele Ayfen oraya bakın, belki oradadır.
Bir gün zaman xendol yine xendol.
Getirim getirim. Bir yarın Ankara'ya göndereyim de.
Yarın Ankara kime gönderiyor?
Biz biraz yumurta göndereceğiz. Tereyağı. Onu göndereyim sana.
Tereyağı gönderiyor.
Ne?
Tereyağı.
Tereyağı istiyorlar.
Tereyağı var mı?
Az var az var. Onu da göndereceğiz.
Ha.
Ankara kim götürecek?
Daha keçiler sağlıyor, öyle mi bildi?
Otobüsle. Yok, handolluk çıkıyor. O küçük oğlaklara fazla geliyor, onları savuyoruz.
Tabii, tabii.
E hadi görüşürüz.
Hadi güle güle kızım.
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Bay bay. <laughs>
Oradan yok yok, ben gittim baktım.
Vay, bu nereye gitti? Şaş! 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 Evet, şu çeşmede değişik akıyor. Oo, burası Seller Mahallesi arkadaşlar. Şaş! Gucci! Evet.
Açık mı bu kapı acaba? Aa, açıkmış. Hadi bakalım. Bahçeye bakmak kolay olur. Ay, çiçekler nasıl çıkmış. Evet. Güzel güzel papatyalar. Şuraya da güzel bir çiçek ekmişler. Bakın arkadaşlar. Hoş bir çiçek var burada. Şaş! Bazen buraya geldiklerini görüyorum. Bak bakayım burada. Ay. Şaş! Gel küçük. Allah Allah. Bizim köpüş yok buralarda. Evet, burada Seller Mahallesi'ne bakınca da bu şekilde arkadaşlar. Burası Kayseri Sarız ilçesine bağlı Kırkısrak Köyü. Allah, şimdi bu köpek nereye gitti? Allah. Evet. Şöyle gelmişken çekelim şuraya. Çeşme. Aman çok kirliymiş. Hep yosun tutmuş burası. Burada bol bol akıyor.
Hadi bakalım. Evet, eski yapılardan bir tanesi. Böyle harabeye dönmüş. Eski çeşmelerden ama su başka yerden akıyor. Öyle arkadaşlar. Şaş! Şaş! Nasıl? Yok, yok.
Yok, yok, ben de baktım kızım, ben de baktım.
Ha. Neyse, bir bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Enteresan. Nereye gitmişse. Biraz da geç fark ettik doğumlardan dolayı. Bakalım. Vay be. Bektaş amcanın yeri. Kısa bir merhaba diyelim. Böyle. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.